Seçim döneminde diyordum ki Malatyalılar bize yardımcı olsun, biz bu şehri bir yılda ayağa kaldırırız dedim. Dalga geçtiler. Sen yirmi yılda ayağa kaldır da görelim dedi. Hakikaten insanlarda o umutsuzluk, inançsızlık vardı. Rezerv alanına geldiğimiz arkadaşlar boşuna demiyorum, biz on altı ay patinaj yaptık. on beş milyar lira TOKİ'ye altyapı yaptırıyoruz arkadaşlar. Dönem sonuna kadar toplam otuz milyar liralık bir altyapı yatırımı yapacağız. Malatya'mızda şu anda dokuz yüz seksen küsür lokasyonda inşaat var. Malatya'nın merkezinde yetmiş dört devasa şantiye var. Şu anda biz yüz üç bin konutun ihalesini yapmışız ve konutların birçoğu bu kışın bitecek. Yani ben boşuna demedim, bir yılda başladı ve bir yıl dolmadan bitti bu konutlar. Çarşımızda en çok konuşulan şeylerden biri yeraltı sularımız çok fazlaydı. Bunların hepsini alıyoruz. Fuzuli Caddesi'nde geçen bin iki yüzlük boruyla yer altından Çarmuzlu Deresi'ne veriyoruz ve şu anda Fuzuli kapalı farkındaysanız. Bitme aşamasında, oralar da bitiyor. Gene arıtma tesisinden, Battalgazi arıtma tesisinden biliyorsunuz o üç dört yıldır çalışmıyordu ve onu çalışır faal hale getirdik. Oradan çıkan suyu da ayrıca arıtarak onu da tarımsal sulamaya kullanacağız.